Anne.
Miran.
Anne.
Miran.
Anne. Anne. Bırakma.
Miran.
Bırakma. Gitme. Anne.
Yanıyorsun sen de, çok ateşin var.
Kızını da getirdim.
Allah'ım Allah'ım ne olur sen onu annesiyle benim aramda bırakma. Dur. Dur Miran dur. Dur, düşüreceğiz ateşini dur. Miran. Miran hadi kalk. Gel. Tamam. Hadi kalk, kalkabilecek misin? Ha? Tamam. Dur. Dur burada. Dur burada, sakın örtme üstünü, tamam mı? Miran. Tamam. Tamam. Açalım şunu. Çok ateşin var bak. Aç aç. Tamam tamam. Tamam.
Çok soğuk.
Ateşin var diye öyle geliyor sana. Ne olur dayan. Ne olur az dayan Miran, ne olur. Geçti, geçti.
Reyhan.
Oh.
Gel.
Daha iyisin. Daha iyisin çok şükür.
Sayende. Her zaman. Senin sayende. Ne oldu? Niye doldu gözlerin?
Çok sevmekten. Öyle sana bakınca bir şey olacak mı diye.
Biz ne demiştik? Öldükten sonra da hayat var.
Orada da bulacağım seni.
Ama o zamana kadar
Yaşayacağız.
beni sakın bırakma.
Beni sakın bırakma.
Bırakma.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.